Ay Allah'ım çok mutluyum. Bugün öğretmenler günü. Acaba benim öğrencilerim ne aldı? Hele bir kötü bir şey alsınlar. Onları gebertirim, gebertirim. Hemen sınıfıma gideyim de hediyelerimi alayım. Umarım fincan takımı falandır yani. Üf, hiç uğraşamayacağım. Umarım fincan takımı falandır. Hele bir almasınlar. Hele bir. Bakın ben onlara ne yapıyorum ben. Aa, bu sınıfta kimse yok. Kesin kaçlar bugün, kesin. Veya sürpriz yapıyor olabilirler. Neyse oturayım da şurada bekleyeyim. Herkesin öğretmenleri ne güzel hazırlamış her şeyi. Bizimkiler neden böyle anlamıyorum ki ya, anlamıyorum. Abla, abla, abla. Sizin öğretmen neden bu kadar cimri anlamadım bak. Biz burada saklanıyoruz. Nasıl da sinirleniyor. Hediye almadılar falan filan diyor. Bizim öğretmen öyledir öyledir. Ben kaç kere dedim şu Zeynep'e. Burayı kestim. Ben kaç kere dedim şu Zeynep'e. Ee, şu hocadan ayrılarım ayrılarım. Ne C'ymiş be arkadaş. Ya anne istemiyorum istemiyorum ya. Ben hocamı seviyorum vallahi, size hiç yani şey yapamam. Acaba bir yerden beni mi izliyorlar ne kız? Neyse neyse oturayım ben. En iyisi bir öğretmenler odasına gideyim, belki oradalardır. Kalkayım da gideyim ben en iyisi. Abla öğretmenler odasına gitti, hadi gidelim. Biz ne yapacaktık? Ya bir sus ama yani. Uf be, sıcakladım, bana bir şey verin. Veya şu kürkümü üzerinden alın, gerçekten çok sıcakladım, patlayacağım. Teyze bir şey diyeceğim de sen niye böyle giyindin ki? Aa, ne varmış halimde? Bence gayet de normal. Hmm, tabii tabii. Hmm. Ben size bu partiyi rezil etmezsem benim adım Dilber değil. Anne, teyze. Hadi kuzi gelsenize. Sizi mi bekleyeceğim ya? Hadi hocam gelecek. Zaten sen ikinci sınıfsın, ben dördüncü sınıf. Ha, benim hocam gelecek ya. Siz de bu kanala iki yüz elli bin like atmayı unutmayın ya. Bu kadar uğraşıyorum. Ha, öğretmen geliyor sandım bir an ya. Üf, dayanamayacağım, ben gidiyorum. Kesinlikle unuttular, kesinlikle veya gelmemezlik yaptılar. Ben onları bir bütün derslerinden, sözlerinden yok yazayım. Ee, şöyle böyle yazayım da görsünler. Ama bu videoya biraz like gelirse işim değişebilir veya abone. Neyse gideyim ben şunların sınıfına. Kendi sınıfıma gidiyorum. Niye şunların diyoruzsam? Neyse. Bu sınıfın hali ne? Ya siz mi ödüyorsunuz parasını? Siz kimsiniz hanımefendi ayrıca? Biri bana bir şey mi dedi? Hiç duyamadım da yani. <gasps> Ne yapıyorsunuz siz? Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Siz nasıl bana vurmaya kalkarsınız ha? Çıkın sınıfımdan, derhal çıkın.
Öğretmenim, Milan öğretmenim, ben size bir şiir oku- okuyabilir miyim? Oku. <clears throat> Benim öğretmenim fedakardır, iyi kalplidir. Öğretmenler gününüz kutlu olsun Vildan öğretmenim. Sıfatına sıçayım yani, sıfatına sıçayım. O nasıl okuş yani? Ne bakıyorsunuz siz de öyle? Sen de bana bir daha vuramazsın, anladın mı beyinsiz? Sen nasıl öğretmensin ya? Veliyiz biz veli. Sınıfımı sizden aldıracağım. Aldırın, ne yapayım? Öyle mi? Ben müdüre gideyim yavaştan. Anne ben yolu da biliyorum, eve gidiyorum vallahi, hiç uğraşamam sizinle. Tey ablam haklı. Madem siz öyle davranırsınız biz de müdüre yavaştan gidelim yani. Gelmiyor musun Dilber? Gelmiyorum abla da demeyeceğim. Senin adına e, e, neydi ya? Melisa. Gelmiyorum. Gerçekten buradan da sıkıldım. Ben gidiyorum. Gelsene sen benimle azıcık. Gel gel.